X, X, Y, Y, Z, Z, W, W iki basamaklı doğal sayılar olsun. Birinci rasyonel sayımızı inceleyelim. Şuradaki ifadenin tamamı birinci rasyonel sayı. Buradaki ifadenin tamamı da ikinci rasyonel sayıdır. Burada yüzde ifadesi var. Yüzde var. Burada da onda ifadeler var. O zaman bu tür sorularda yapmamız gereken şey virgülden kurtarmak için ben her tarafı yüzle çarpıyorum. X virgül x'i yüzle çarptığım zaman x, x 0 olur. Bölü buraya yüzle çarptığım zaman x, x olur. Aşağı tarafı yüzle çarptığım zaman y, y olur. Bölü y, y 0 olur. Eksi. Burada yapmamız gereken şey yüzde ifadesi olmadığı için 10 ile çarpalım. Virgülden kurtaralım. Buradan z, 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 z 0 gelsin. Bölü z, z olur. Buradan da yine 10 ile çarpmıştım. W, W bölü W, W 0 olur. Bu düzenlemeyi yaptıktan sonra artık sorumuzun geri kalan kısmını rahat bir şekilde yapabiliriz. Ben bunu x, x çarpı 10 yazayım. X, x çarpı 10 bölü x, x yazayım. Bölü y, y bölü y, y çarpı 10 yazabiliriz. Eksi z, z çarpı 10 diyelim. Bölü z, z olsun. Alt tarafta w, w bölü yine benzer şekilde çarpı 10 yazabilirim. Şimdi gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradan x'ler sadeleşsin. Yukarıda sadece 10 kalır. Aşağıda y'ler sadeleşsin. Burada 1 bölü 10 kalır. Eksi. Buradan z'ler sadeleşirse 10 kalır. Aşağıda w'ler sadeleşirse 1 bölü 10 kalır. Bu ifadeleri de ters çevirip çarptığımız zaman 10 ile 10'u çarpıyorum. 100 bölü 1 olur. Eksi buradan da 100 bölü 1 olur. Aynı sayılar 100 eksi 100. Sorumuzun doğru cevabı 0 olur.